Bazı sözlerimi yüreğimin yarasıyla söyledim ha, yanlış anlamayın. Bir de böyle bir hastalığımız var. Diyelim mesela sen veya ben, kim olursa olsun, yani kahrıyla mesela konuşuyor, yürek acısıyla konuşuyor. Dinleyen ise diyor ki, aa işte hoca niye o kelimeyi söyledi vesaire falan filan. Ya sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Ben sana hasretim ve ızdırabımı dile getiriyorum, sen bana hala diyorsun ki bu şiirin vezni ne, kafiyesi ne vesaire falan filan. Nedir yani? Acem'in dediği gibi men çegoyem, tamburem çegoyem. Ben ne söylüyorum, sazım ne çalıyor diyor. Sözüm bir türlü gidiyor, sazım bir türlü gidiyor vesaire. Öyle olmayacaksın. Şurada birinize mesela bir ani bir rahatsızlık gelse, ölse hepimiz ağlarız. Hepimiz ağlarız. Gülerken de beraber güleceğiz. Ağlarken de peki beraber ağlayacağız. Biz hala biri öbürünün kusurunu araştıracak, taraştıracak şekilde birbirimize komplo kuracaksak biz, tamam mı? O zaman zaten hayat bitti demektir. Karşı tarafa peki yani kendimizi al, bizi ne yaparsan yap demektir bu. Bak Hızır Efendi rahmetliyi İsmail Ağa'da vurdular değil mi? Şehit ettiler. Bana göre İsmail Ağa'da Muhammed Mustafa şehit edilmiştir. Hoca peygamber vekil olan bir insandır. Hocanın olması Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vurulması yerine geçer. Bakın o olaydan sonra var ya, o olaydan sonra gene ciddi bir tedbir alınmış değil. Bu ne demek oluyor? Ey vuranlar! Bizde çok efendim yani şehit olacak adamlar var. Gelin kimi istiyorsunuz? Bayram Hoca mı? Al, vurun, götürün vesaire. Zaten Hızır Efendi hedefte değildi. Bendim hedefte. Bendim hedefte. 17 Mayıs tarihli Zaman Gazetesi ve efendim Vakit Gazetesi'ne bakın. Hızır Efendi içeride vurdular. Ertesi gün gazete aynen şöyle yazıyordu. İsmi B ile başlayan hoca vurulacaktı. Yanlışlıkla H ile başlayan, adı H ile başlayan zat vuruldu diyorlar. Kim o? İsmail Ağa'da bu son yıllarda sürekli efendinin emriyle bu fakirin sesi çıkıyor vesaire. Dolayısıyla yani bayağı bir yani cemaatte bir uyanma gibi bir haller belirdi elhamdülillah. Namlunun ucunda ben. 600 dolar verdim, çelik yelek aldım. Ben ölsem kim benim hukukumu arayacak ki? Kimse aramayacak. Bu şartlarda peki yani çalışıyoruz, anla. Bir kişi bir Allah'ın kulu çıkıp da peki ya ne yapıyorsun, ne ediyorsun ya, ne oluyor ya, sıkıntın var mı, derdin var mı vesaire falan, sonra neden yok. Bu dava garip geldi, garip gidiyor. Ama bu davaya gönül veren gariplere ne mutlu diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Çilenin felsefesini demin bir nebze konuştuk değil mi? Çilenin felsefesini. İmam Rabbani'nin bu ciltte bir mektubu var, tamam mı? Dava uğruna çekilen çile ve zahmetlerin ne anlama geldiği hakkında. Zaten onu duyduktan sonra var ya, önümde Amerika mı var, yerli düşmanlar mı var, katiller mi var, canavarlar mı var, hiçbirisi gözüme gelmiyor. Yeter ki, yeter ki ruhum peki teselli olsun, tatmin olsun. Allah'ın izniyle bir başım değil, yüz başım peki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yoluna feda olsun.
Ama bu demek değil ki deli olalım yani. Tedbirli de olmak gerekiyor. Biz bu canı da yolda bulmadık. Tedbir takdire mani değildir. Ehli sünnet vel cemaat öyle söyler. Ben tedbirimi alırım ama takdir eğer bizim vurulmamızı gerektiriyorsa ne yapalım? Orada Mevla'nın da bildiği bir şey var demektir. Mecburen kaza ve kadere boyun eğeceğiz. Ben senin için peki öleceğim, sen bana bir ah çekmeyeceksin. Vefakarlık bu mu? Sana bu kadar kendimden feda edeceğim, sen gene hala benim hakkımda ileri geri konuşacaksın, bilmem ne vesaire vesaire. Yo, yo. O zaman Bayram Hoca gidecek ahirete, haberiniz olsun.